Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, konumuz safemoon. Safemoon'la ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki e, bugün e, wallet'i çıkıyordu Safemoon'un. E, ve ondan ayrı pump yapması bekleniyordu. Yalnız pump yapmak yerine dump yaptı. Yani em, aşağı doğru çakılıyor. Bunun sebeplerinden biri aslında Twitter'da e, birkaç tane büyük böyle e, coinlerin, dolandırıcı coinleri ve büyük balinaları takip eden birkaç site var. Bu sitelerden birinde mesela e, safemoon ilk çıktıkları zaman gerçekten e, büyük bir popülerlik yakalamıştı. Bunların ağına takıldı. E, Safemoon'u takibe aldılar. Değişik hareketler sezdiler Safemoon'da. Ne zaman yükselse büyük büyük balina e, satış veriyor ve tekrar dump yapmasına sebep oluyor. Yani e, tekrar geri çakılıyor arkadaşlar. Bugün gördüğümüz gibi tekrar e, pump yapmasını beklerken e, tekrar e, çakıldı safemoon. E, yani arkasına da büyük yatırımcı alamazsa, büyük kurumları alamazsa, büyük balina gelmezse uzun bir süre yine bir pump yapamayacak gibime geliyor arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ne düşünmüyorsunuz bilmiyorum. Ben kendi fikirlerimi söylüyorum. Öyle profesyonel de değilim. Ama araştırdığıma göre arkadaşlar e, yani yine aynısı oldu. Gördüğünüz gibi pump yapması beklenirken ki e, safemoon holder'cıları da heyecanla bekliyordu. Yine bizi üzdü yani arkadaşlar. Umarım e, dedikleri gibi burn de yaparlar ve e, arkalarını kurumsal veya büyük bir balina almadıkları sürece Binance'da görmek zor. Binance'a gelene kadar da umarım e, önümüzdeki pumplarda yine büyük bir balinanın e, yemi olmayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, hiçbir şey kazanamadık. <laughs> Yani yükseliş olmadı. Yine çakılıyor, çakılıyor, çakılıyor. Moon'a gitmek yerine, yani Ay'a gitmek yerine yerin dibine gidiyor arkadaşlar. Umarım bizi üzmez. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.